Bu ayetler yedi ayettir. Bunlara Es-Seb'ül Münciyat, yedi kurtarıcı deniyor. Yedi kurtarıcı ayet-i kerime bir tanesi buradadır. Hud suresindedir de oranın tefsirinde bunu yazdım. Biri bu ayettedir. Bunlar işte Tevbe elli bir, Yunus yüz yedi diye sayıyor. Efendi Hazretlerimiz Evrad-ı Baha'yı okurdu her gün. Evrad-ı Baha'ya Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'ne nispettir. Onda da bu yedi ayet var. Ama esas kaynağı neymiş? Hazreti Ali Efendimizin rivayetiymiş. Çünkü Şah-ı Nakşibendi Hazretleri virt çıkarttı. Kendi kafasına mı çıkarttı? Toplamayı şekil olarak kendi yaptı. Ama o virtlerin her biri ayette veya hadiste veya meşayihin bir virdinde var mı? Var. Çünkü bizim usulümüzde zaten uydurmak diye bir şey yok. Hep ittiba. Yani uymak var. Bak bu da Hazreti Ali Efendimiz'den geliyor. Buyuruyor ki seb'u ayat, Kur'an-ı Kerim'de yedi ayet var. Men karaha, kim bunları okursa, İbn-i Acibe tefsirinden kaynak vermişim. Sonra İmam Deyrebi Efendi babamızın kaynağıdır Mücerrabat. Oradan da kaynak vermişim. Bunları kim okursa ev hamela ma'hu yahut yanında taşırsa. Yani siz okumaktan çok taşımak biraz daha kolayınıza gelir. Ama onu bilmem. Levin dabekatis semâ alel ard, gök yere kapansa üstüne tabaklansa, şimdi deprem bekleniyor diyorlar. En az yedi şiddetinde olacağını bakan açıklamış geçen gün. En az yedi şiddetinde olacağını söylemiş. İşte efendim on sene içinde diyor. Tabii evlerimizi sağlam yapalım. Sağlam evlerde oturalım. Kiracıysak da, ev sahibiysek de. Bu ev benimdir diyerekten de çürük evde oturmak caiz olmaz. Yani hatta haramdır da denebilir. Deprem raporunda sağlıklı çıkmıyorsa. وَلَا تُلْقُوا بِيَدِكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. Kendinizi tehlikeye atmayın ayetine muhalefettir. E, tedbir almak da lazımdır. E, tabii bir de bunun dua faslı var. Biz de dua da edelim yani. Evvelki zelzeleden evvel yani böyle bir bakan bakan da açıklamada yapmamıştı. Tevfik abinin rüyalarıyla biz millete demiştik onu. Hakikaten de oldu. Keşke olmayaydı ama e, secdeler bir şeyler de yapmıştık yani. Üç kere toplanmıştık bizim mescitte sabah. Yine bir şeyler de yapmak lazım. İlan ederiz inşallah. Yani çünkü ne olursa olsun dua ile bela döner yani, bu ayet hadisle sabittir. Belki daha az olur. En az yedi ne demek ya? En az yedi ne demek? Yani bilmiyorum, Bakan Özhaseki beyefendi açıkladı dediler. Haberlerde duydum yani. Efendim şimdi burada diyor ki bak bu yedi ayeti kim okursa veya taşırsa gök yere kapansa. Yani böyle. Tabağın üstü var ya hocam. Gök yere böyle oldu. Sen nerede olacaksın? Arada köfte olur. Ama lece'alallahu lehu ferace ve mahrace min emri. Bu ayetleri okuyana veya taşıyana Allah ken o düştüğü dardan bir çıkış yaratır.